Sen kahvaltı yapmadın.
Yapmadım, arkadaşlarım dedi ki sen bir an önce gel ben ısmarlarım.
Bedava buldun ye. Dur öyle değil. Beleş buldun ye. Dayak buldun kaç. Günün özeti bu. Tamam, ben bugün oda turu yapacağım. Sevgili 150 takipçime. Zaten oda gözüktü, bu kadar. Bitti. Oda turu bitti. Ya burası aslında bir yurt ama apart olarak geçiyor. Republika değil mi? İsmi. Republic'teyiz. Odalar, biz 1+1 4 kişilik odada kalıyoruz. Ben iç odadayım. Diğer arkadaşlarım. Pardon, ben salondayım. Diğer arkadaşlarım iç odada. Değil mi? Doğrusu o. Neyse, bu şekilde. Arkadaşlarım da çok tatlılar. Yurdum. Burası benim yatak kısmım. Burada küçük bir balığım var. 2 tane. Şimdi burası terasımız. Ve en önemlisi halı sipariş verdik. Yani halısız ev olur mu? Olmaz. O yüzden dedik ki bizim yurdumuzda halımız olsun. Yani bu arada ben Müge Anlı fanıyım. Hafta sonu da olsa hafta sonu izlerim yani. Burası bizim mutfağımız. Gayet kullanışlı. Dolapların sayısı ve derinlikleri çok yeterli. 4 kız sığdık yani çok rahat şekilde. Burası benim dolabımın bir tanesi. 2 tane dolabım var. Böyle kupalarım falan var yani. Ardından tencerelerim, tavalarım. Yani bütün tabaklarım, çanaklarım sığabiliyor. 2 tane dolaba çok rahat her şeyi sığdırdım ve hani her şeyim de var yani. Yemek takımı, 3 tane tencere, bir tane tava falan. Bayağı sığıyorsun rahat bir şekilde. Çatallarım, kaşıklarım var. Bir tane airfryer'imiz var. Tost makinemiz vesaire, her şeyimiz var. Çaycımız bile var yani. Buzdolabımız da gayet yeterli. Burada öğrenci işi, aperatif işte hemen pişirebileceğimiz şeyler var. Burada da bu dolapları böldük bu arada. Hani bölmeleri bu şekilde. Dolap da gayet yeterli. Bir tek fırınımızı kullanamıyoruz. Daha önce sanırım fırın patlamış vesaire bir şeyler yaşanmış. Ondan dolayı yasakmış. Ama burası gardırobum. Şimdi çektiğim bir fotoğraf video varsa oradan gösteririm, eklerim buraya. Burası da girişimiz zaten. Şimdi lavaboyu göstereyim. Giyinme odasına geçeceğim. Lavabomuz gayet geniş. Yeterli bizim için lavabomuzda. Çamaşır deterjanı, tuvalet kağıtları depoluyoruz. Şunlar bana ait. Kapının arkasına bornozlarımızı falan asmak için böyle bir askı koyduk. Şimdi burası giyinme odası. Kızlar bavullarını üste koydular. Burada bir kirli sepeti var Duru ile Cemre'nin. Cemre ve Duru zaten yakın arkadaşlar. Daha önceden de arkadaşlardı. İzin aldım onlardan odalarını çekmek için. Onlar da buradan balkona, terasa geçebiliyorlar tabii ki. Bu şekilde çok da bir olayı yok. Yani genel olarak bu şekilde. Bize çok rahat yetiyor. 4 kızız. Bir tek ayakkabılığımız yok. Ayakkabılık alacağız. Balkona puf almayı düşündük. Tatlı olur, rahat olur. Buraya şöyle tam şu araya bir de mutfağın yerine halı aldık. Yani bugün sipariş vereceğiz. Sepetimizi ekledik. Ve daha çok böyle ev hissiyatı verir diye düşünüyoruz o yüzden.
Onun harici de bir de banyoya paspas, kilim. Paspas mı kilim mi ne onun adı?
Paspas.
Paspas. Çok diksiyonlu konuşurum normalde. Banyoyu söyledim zaten. Mutfağı diyeceğim. Tamam olsun. Önemli değil. That's alright. Tamam. Yurdumuzun yemeği yok bu arada. Bir de biraz gerçekleri konuşalım. O kadar para veriyorsun ama korku filminden fırlamış gibi çamaşır yıkama yeri. Gerçekten böyle ışıkları yanıp sönüyor falan. Makineler 30 senelik gibi duruyor böyle paslı paslı. Işık yanıp sönüyor. Hani korku filmi çekilir alt katta. Kızlar çok iyi yıkamadığını söylediler makinelerin ama bilmiyorum, ben daha yıkamadım. Daha 3 gün oldu geleli. O yüzden bir deneyimleyip onu ben size söylerim, bildiririm. Sevgili 150 takipçime. Onun harici makineler paralı bu arada. Buraya gelirken mesela ben bunu bilmiyordum. Oturarak için suyu. Suyu oturarak için. Midenize oturmasın. Spor salonu falan gayet güzel gösteriyorlar ama spor salonunda da malzemelerin, aletlerin %80'i çalışmıyormuş zaten. Bunu da söylenmedi tabii ki de. Yani çok da bir problem mi? Aslında problem yani. Sonuç olarak ben buraya para veriyorum. Bir tek yatağa mı para verdim? Neyse. Gerçekten öyle olmuş oldu. Yemek de yok. Yemeği de kendin yapıyorsun. Mutfağı falan var. Gösterdim zaten. Onun harici pek de bir olayı yok yani. Yemek yapmayı da seviyorum. Zaten onun için problem olmaz. Olmadı. Bir de güvenlik konusunda, yurdun güvenliği konusunda gayet okey şey olarak. Mesela ben yerleşirken odada kimse olmamasına rağmen babamı yukarıya çıkartmadılar. Hani sonuç olarak benim odamda kimse yok ama yan tarafta kızlar var. İstemeyebilirler, rahatsız olabilirler tabii ki de. Yani bu çok okey geldi. Çok mantıklı, güzel. Hiç çıkış saati yok. Bir tek 12'den sonra çıkacağın zaman saat 12'ye geçtiyse çıkarken imza atıyorsun. Girerken de imza atıyorsun. Burada giriş çıkış saati gibi bir şey yok. O da güzel. Yani eğer öyle gezmek isteyen insanlar için falan güzel. O konuda da. Zaten bu kadar. Ben baktım hiç video falan görmedim. Belki yerleşme vlogu çekmek istiyordum aslında ben ama biraz işte kızlar da yerleşiyordu falan. O an çekebilecek durumda değildim. O yüzden çekmedim. Bu da benim ilk videom bu arada. Böyle bir bilgi. <laughs> Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz olur mu ya? Hepinize görüşürüz dedim az önce ya. Hepinize görüşürüz.
Hepinize görüşürüz. Herkese görüşürüz. <laughs> Aynı şey.
Hepinize görüşürüz diye bir kelime mi var? Öyle görüşürüz diye bir kelime olduğundan asla emin değilim. Ama ağzımdan öyle çıktığı için öyle söyleyeceğim. Hepinize görüşürüz.